Merhaba kanalıma hoş geldin, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Veysel'le birlikte Fortnite oynuyoruz. Hoş geldin Veysel.
Hoş bulduk kanka.
Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz ve fortnite oynuyoruz işte. Hadi let's go. Ben bir de bu oyunu bilmiyorum. Hala da öğrenemedim. En son tekrar video için girmiştim. Bir de az önce bir iki el girdik şey elimiz alışsın diye. O yüzden oyunu bilmiyorum. Hani ona göre izleyin. Ve o yüzden hayır hayır, bu videoda o yok. Bu videoda o yok. Bu sefer de dans etmeyeceğim. Beyler. Hayır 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 hayır. Bu videoda o yok. Bu videoda o yok. Bu sefer dans etmeyeceğim. Kanka şuraya atlayalım.
Oğlum orada hiçbir şey çıkmıyor lan.
Çıkıyor çıkıyor. Gençler daha çok böyle Fortnite videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve o kadar.
Neredesin kaç yaş?
Ben Deagula buldum. Deagula.
Bir bakalım. Ay, gel lan köpeğim.
Roket buldum. Roket buldum. Fire in the hole. Sıkmadım, tamam, sakin ol. Diğer taraftaymış demek ki. Allah belan. Gerizekalı. Sandık. Aha. O ne la?
Ne oldu kız?
Oo, AWP çıktı. Silahları bilmiyorum.
İyi.
Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
İki.
Yerinde olsam oraya gitmezdim.
Evet, diğerinde olsa ben de gitmezdim. Ne yapıyorum ben de adam sandım ya.
Fire in the hole. Fire in the hole. Heh, challenge başlasın şimdi. Ben bunun içine nasıl gireceğim? Aha, tek attım lan. Fire in the hole.
Aa.
Fire in the hole. Arkanda adam var. Evde, küçük evde.
Ha gördüm gördüm.
Sal bana, ben vuracağım onu.
Gel bakalım.
Kör oldum.
Düşürdüm.
Arkadaş vuramadım ya. Bir kere vurdum. Adam var.
Hani?
Buralarda sesleri geliyor ama.
Ben bomba attım da ölmüştür.
Ya gerizekalı, niye bomba atıyorsun ya?
Attım.
Allah'ım babaanneler gibi oynuyorum. Bu güzel de kanka, böyle elimde bir
Geliyor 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 geliyor, şey geliyor, gaz geliyor, kaç.
top gibi bir şey var böyle.
Bakayım.
Eski çağlardan kalma gibi. Elimde şu an.
Tamam o şey bir şey patlatmalı bir şeydi.
3 tane var, atayım mı?
Hayır bir tanesini at bakayım.
Fire in the hole! Patladı. <laughs> Fuck! I'm a party, let's your party. I'm a Barbie girl.
Abi.
Hemen hemen gaza gel hemen. Oo, yok oldum. Lan ne yapıyorsun?
Gel gel buraya gel.
Dur dur. Gerizekalı, önüme niye duvar koyuyorsun arkama? Çıkamadım. Sen bir daha çıkar oradan.
Görüyorum ben.
Bu ne arkadaş, bu ne ya?
Tamam. Gel gel buraya gel.
Şöyle delikten ben onları görebilir miyim? Fire in the hole.
Al işte. Aa, üstüne çıkayım mı? Üstüne çıkayım mı?
<laughs>
Hadi hadi. Deneyelim.
Fire in the hole. Füze attım. Gaz geldi.
Gelsin, o adamlar ölecek.
Biz de öleceğiz. Koş.
Çık çabuk.
Aa! Aa!
Yetişemeyeceğiz biliyor musun?
Yetiştim. Bak soldaki senin, sağdaki benim.
Yep.
Bastım. Hadi.
Geliyorum.
Tamam geldik oğlum ya.
Yetişiriz ya. Korktum la ben de.
Tamam tamam. Karşıda adamlar var kanka, gördüm. Aa adam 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 adam.
Bak. Gördüm. Cephanem bitti. Pompalım kaldı sadece.
Öl artık. Öl artık, daha kaç kere vuracağım? 3 kere vurdum ya şeyle.
O korumalığı vardır onun ya.
Allah Allah, mermi bitti şeyin. Fire in the... Aman öldüm.
Anla, gel gel buraya gel.
Hayır, adama 3 kere vurdum ben. Adam bana bir kere vurdu, öldüm. Ölme. Vurma vurma vurma.
Hayır hayır.
Hayır, adama 3 kere vurdum ben. Ölmedi, ben ona. Ne yapıyorsun? Veysel hile açıyor. Bu ne lan? Oğlum arabayı yetişebilir mi sence? Allah'ım ya.
Ağzına sıçayım, denedim ya. Denedim ya.
Yandan yiyorsun, yandan. Yandan yiyorsun oğlum, kör müsün ya? Yallah şoför yallah.
Bebeğim geldim.
O zaman domates divarı.
Yine aynı yere inelim. Yara...
Domates divarı. Let's go. Domates, biber, patlıcan. Hadi kanka bak ben.
İkisine birer menemen yapacağım.
La bir sus. Ben domates, biber, patlıcan diyeceğim. Sen de efekt vereceksin. Hadi. Domates, biber, patlıcan.
U u u u u u u.
Domates, biber, patlıcan.
U u u u u u u u.
Yeter. Hayır vurma. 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 Adam kör. Oo. Aa vuramadı gerizekalı.
Dur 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 dur.
Yardıma ihtiyacım var. Vuramıyorum al.
Arkandayım. Selamun. Oo!
Aa! <laughs> Ya oğlum ya.
Bizim hiçbir şeyimiz yoktu ki.
Adam bana bir koydu, iki canım kaldı. Hani harbiden hissettim böyle acıyı. Aa falan oldum yani. Oğlum herkesin şekilli şukurlu şeyler, kıyafetleri falan var bak. Kanat takmış.
12 liraya sen de bir tane kıyafet alabilirsin.
Hayır. Ya ben bir gün bu Fortnite'la PUBG'nin arasında bir karşılaştırma yapacağım. O videoyu yapacağım yani. Ne zaman yaparım bilmiyorum ama.
Kanka ya. Ya gitmiş ya.
Aa burada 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 burada. Kırmızı konteynerde vur. Vur. Vursana adamı, buradalar.
Gördüm.
Ya vur sana, vur vur. Artık vur vur. Vur. Neredesin, vur.
Ya.
O ne biçim deagle be?
Neyse şu an Fortnite oynuyorum. PUBG umurumuzda değil. Ana! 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 Lan oğlum eğleniyordum. Lastik fırlatıyormuş. İçeride adam var oğlum.
Lan adam düşme.
İçeride adam var.
İçeride adam var, gördüm.
Silah mermisi yok. Silah var mermisi yok. Ben şunu alayım. Kırıyor sağ sol dikkat.
Ya.
<laughs> Dur sakin ol dur. Öleceksin mi ya? Allah Allah.
O adam bana dans bombası attı biliyor musun? Kanka üstündeyim, ne yapıyorsun?
Ha?
Selam.
Ha pardon. Bu Fortnite'da
Dikkat et. Aa, adam var, adam var, ne yapıyorsun?
kanka yok oldular, yok oldular. Vur onları. Telefonla öldüm. Lan vursana adamları, vur vur.
Aa! Lan pompayla da bir şey yapamam ki.
Pompalı mı var? Allah belanı versin ya. <laughs> Yeter ya, yeter ya, yeter ya.
Neyse
İçeride parti var. Yeah, parti.
diye bakıyorum da yok.
Oğlum adamlar çatıda diyorum ben. Sen ne diyorsun ya?
Gördüm yanda. Onu ben alaydım. Neyse.
Pompalı atayım mı?
Yok yok, ben bir şey yapmayacağım adam. Bir şey yapmayacağım.
Aa devirildim.
Devrildin.
Onu devirdim, devirdim.
Oha ciddi. Tekte mi amına koyayım?
Lan oğlum. Birini devirdim kanka. İçeride iki kişi daha var. Çatıda biri geliyor. Vurdum.
Ben geliyorum ama silahım yok abi.
Bomba atmış, bomba atmış. Kanka bir şeyler yap. Geliyor, geliyor.
Kanka hiçbir şeyim yok. Gördüm ben onu.
Geliyor hemen evin yanında.
Hiçbir şey yapamam ki ben onu abi.
Kanka bir şey yap. 9 canım var. Ölüyorum. Evet.
Anasını satayım.
Sen de dans et orada, tamam mı? Gerizekalı. Ben öleyim burada.
Yapacak bir şeyim yok ki kanka. Ne yapayım abi?
Adamlar çatışırken beni kaldırabilirdin. Gençler yaklaşık 2 saattir bu oyunu oynuyoruz ve hala birinci olamadık. Hani olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Hani olamıyoruz. <laughs> PUBG'de oluruz ama burada olamıyoruz. Çünkü burada çok ayrı bir atmosfer var. Tamam.
Bandaj at.
Ya gençler ben bir de bu oyunu bilmiyorum yani. Aranızda izleyip bilenler varsa havada vurdum.
Ha.
Bir daha vurdum. Yok oldu adam. Bir daha vurdum.
Ya ölecek misin abi artık ya?
Oğlum herifi 3 kere vurdum havada.
Aynen ya.
Bir daha vurdum. Canı bir.
Oo!
Canı bir, adam nerede? Adam nerede?
Burada.
Kanka düş gitti o.
Vurdum. Öl lan. Ölsen oğlum. Allah Allah. Burada burada.
Anasını satayım, oyun dondu.
Dur dur.
Nerede?
Bomba at.
Ananı.
Ya oğlum göz göre göre bombaya öldüm ya. Vurdum adamı.
Ak demirmiş. Öf, bomba geliyor. Geldi bomba.
Gençler umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle Fortnite videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Şurada çıkan iki video izleyebilirsiniz. Onlar da gayet eğlenceli, güzel, hoş, kaliteli videolardı. Kafamın üstünden kanalıma abone olabilirsiniz. Buralardan bak. Tam buralardan kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.